Var. Kızlar, ne isterseniz seçin. Bak. Deniz kızı olmak istiyorum. Prenses olmak istiyorum. Kırmızı inanılmaz. Yeah! Güçlüyüm. Çok eğlenceli. <Gülüyor> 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 Öyle anlaşmamıştık. Elbise istiyorum. Garip. Neler ters gitti acaba? Teşekkürler. Oh! Ben Batman'im. Durun <laughs> oğlum. <Yürü>! Durayın! <Şşş>. Aha! <laughs> ben bir prensesim. İnanılmaz. Sihir. Bilerek yapmadım. Şimdi her şeyi değiştireceğim. Benimle gel. Tamam. Böyle bir elbise istiyorum. Tamam. Bir saniye. д е л